İzmir'in Karşıyaka ilçesinde yaşayan ve modellik yapan Melis Çabas'a Nisan ayında meme kanseri teşhisi konuldu. Kemoterapisine bir gün kala annesi Asuman Uç'un da meme kanseri olduğunu öğrenen Çabas, kanserle mücadele sürecini annesiyle birlikte atlatmaya başladı. Mücadele sürecinde evde annesiyle yağlı boya tabloları yaparak sanatla iyileşen Çabas, hastanede olmadığı günlerde hem modellik yapıyor hem de sosyal medyada kanserle ilgili içerikler üretiyor. Melis Çabas, göğsündeki kitlenin başlangıçta fark edilmediğini, Nisan 2024'te ikinci evre meme kanseri teşhisi konduğunu açıkladı.
Bayağı zor bir zaman geçirdim aslında. Ama bir şekilde içimden bir savaşçı çıktı ve gerçekten süreci çok iyi yönettiğimi düşünüyorum hala. 2024 yılının başından itibaren göğsümü elimle kontrol ettiğim zaman bir kitle geliyordu ve sarı renkli bir akıntı vardı. 3 farklı doktora gittim. Üçü de fark etmedi. Daha sonra bu akıntı kana döndü. Kan akmaya başlayınca da başka bir doktora gittik. O fark etti. Sonra direkt teşhis, hani biyopsi sonucu gelmeden direkt zaten teşhis konulmuştu aslında. Nisan sonu gibi teşhis konuldu ikinci evre. Lenfime de sıçrama var denildi. Daha sonra 17 Haziran'da ameliyat oldum. Sonra da kemoterapi sürecine başladık 1,5 ay sonra gibi.
Asuman Uçsa 2023 yılında sağ göğsünde kitle fark ettiğini, kansere dönüşme riski olduğu için ameliyat olduğunu belirterek başta kanser olmayan durumum sonradan kansere dönüştü dedi.
Ben de aynı hastanede, nasıl kızımın tedavileri orada olduğu için evimize yakın bir hastane olsun istedim. Bütün yapılan, şu ana kadar yapılan tetkikleri, dosyamı kızımın doktoruna taşıdım. Orada da bana sen de kansermişsin dendi. Yani başta kanser olmayan durumum sonradan kansere dönüştü. Kızımla birlikte tedavilerimizi devam ettiriyoruz. Bu süreçleri birlikte yaşıyoruz. Kızım da bu durum.